Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videomla karşınızdayım. Umarım diğer paylaşımlar gibi bu paylaşımı da beğenirsiniz. Arkadaşlar, Türkiye'nin güzeller güzeli oyuncusu Elçin Sangu'nun yepyeni karelerini Instagram hesabından toplayıp siz sevenler için kendi videomda sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Böylelikle yepyeni haberleri benden alabilirsiniz. Sizlere hoş izlemeler. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.